Evet, merhaba dostlar. Sahibi tarafından terk edilmiş Megane 1 makyajlı kasa. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 2001 ya da 2002, 2003 de olabilir. Araba çok temiz arkadaşlar. Yani eğitim aracı olarak kullanılmış araba. Yani içini göstereyim. İçi ilk günkü gibi. Araba çok temiz ama işte kaderine bırakılmış ne yazık ki. Şöyle içini göstereyim sizlere. Tertemiz, en ufak bir deforme yok. Böyle oraya giremiyorum, yağ var. Kapılar açılmıyor, açılsaydı içini de gösterirdim. Şöyle bildiğiniz kadar göstereyim. Station Wagon Megane 1 RXE modeli. Arkadaşlar araba kaderine terk edilmiş adeta. Plakası, milakası hiçbir şey yok. Tertemiz bir araba. Çürüğü çarığı var mı onu göstereyim bir. Yoktur bu arabanın çürüğü olur. Yani tertemiz, altıda. Kir dahi yok. Bu kadar dışarıda durmasına rağmen paslanma bile yok. Arabanın yani toz, camı bile tozlanmamış. Ben anlamadım ki bu nasıl bir iş. Ya da sahibi gelip arada bir siliyor mu, ne yapıyor? Bu arabayı niye böyle bırakmış ben de anlamadım. Ama araba çok beğendim yani. Satsalar hemen alırım yani, hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba tertemiz. İlgi bekliyor, alaka bekliyor ama ilgilenecek nerede? Kilometresi dijital olduğu için göremiyorum. Ama şöyle yani direksiyona baktığım zaman temiz olduğu belli oluyor zaten. Buradan gözükmüyor ama kameradan gözükmüyor. Ben böyle biraz gölge yaptığım zaman görüyorum. Yani gaz pedalları bile yani çok temiz. Yani diyebilirim ki bu araba belki 20 binde olabilir arkadaşlar. Çamurluğun buralarında biraz şey olmuş da olur. Ama şu aralara baktığım zaman yani hiç araba oynanmamış yani şu aralar, çizgiler. Şöyle göstereyim. 1.6 16 valf.
Burada hiçbir şey yok. Bunu sedan modeli de güzel. Bunlar çok az yakıyor. Yani kilometrede 19 kuruş yakıyor gazda. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bu arabanın akıbetini öğrenmeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer bir şeyler öğrenebilirsem sizlerle paylaşacağım, yazacağım yorum kısmına. Aynen. Ne olarak kullanılmış acaba? Eğitim aracı diyor. Arkasından da şöyle bir göstereyim. Bu şekilde. Opel'in bir modeli var. Aynı ona benziyor arkada. Arabada tüp yok arkadaşlar. Bu araba dediğim gibi Aziz Allah, la ilahe illallah Muhammed Resul. Yani şöyle baktığım zaman arkadaşlar daha vidaları, anahtar değmemiş vidalarına ve paslanma bile olmamış yani. Hani şöyle düşünün yani, bak vidalar paslamış ama bunda öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum. Saygılar, sevgiler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sayfayı paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. 20 binde Megane 1 makyajlı kasa.